Yeni bir Arduino uygulamamıza hoş geldiniz. Bu uygulamamızda step motorun hız kontrolünü tek yönde butonlar yardımıyla gerçekleştireceğiz. Bir butona bastığım zaman hızlanmasını sağlayacak, diğer butonda yavaşlamasını sağlayacak. Gerekli donanımı ilk önce oluşturalım. Şu şekilde ben bir başlangıç yaptım. Hızlan isimli bir e, buton tanımladım. Bunu e, on K'lık direnç yardımıyla ikisi arasından da yirmi iki numaralı pine hızlan butonunu bağlamış oldum. Pull down tipi bir buton. Benzer bir buton yapısını da yirmi dört numaralı pine bu şekilde bağladım. yirmi iki numaralı pin hızlandırma pini, yirmi dört numaralı pin de yavaşlatma pini olacak. Şimdi bunun için programı bir önce yazmış olduğum programı e, modifiye ederek gerçekleştirmek istiyorum. Bu uygulamada step motorun hızı buton ile değiştirilecektir. İlk önce motor <clears throat> bir yöne yarım adımlar ile döndürülecek. Az öncekinin aynısı. Ve butonlar ile de bekle değeri değiştirilecek. Motoru değiştirilecektir. Motorun hızı ayarlanacaktır diyelim. Ayarlanacaktır. Motorun hızı ayarlanacaktır. Minimum bekleme değeri iki olsun. Maksimum bekleme değeri de dört yüz olsun istiyorum. Adımları tek tek görelim diye düşünüyorum. Bekleme değerini ikiden başlattım. Ee, en hızlı olduğu durum ikidir. Yani mıknatıslanma bekleme değeri. En yüksek değere çıkarttığımda da e, yavaş olacağı durum maksimum değeri de dört yüz tanımlayacağım programda. Pozisyon otuz altı, burayı değiştirmiyorum yine. Analog girişi kullanmayacağım. Bu kez dijital giriş kullanacağız. Analog değeri kullanmaya gerek yok. Şuradaki hız değerini de kullanmaya gerek yok. Burada tanımlamam gereken Arttır isimli butonumuz var. Arttır isimli buton yirmi iki numaralı pinde, yirmi dört numaralı pinde de azalt isimli buton yavaş. Ee, şunun ismini hızlan, yavaşla. Şuna hızlan ismini yazayım. Buraya da yavaşla. Bu da yirmi dört numaralı pinde olacak. Bunların ikisini giriş yapayım. Hızlanı giriş yap. Pin modda yine yavaşlayı da giriş yap diyeceğim. Peki bunları da yaptım. Analog okuya e, analog okuya hız diyelim buna. Hız oku isimli alt programa gitsin. Hız okuyu yine şurada iki bin kırk sekiz'e dönüyor diyelim. Analog oku olmayacak. Hız okuya gelecek. Hız okuda yapmam gerekenler neler? Şimdi tek yalnızca hız oku kısmını değiştireceğim. Butonlara basıldı mı basılmadı mı şeklinde sormam gerekir. If e, hızlan butonuna basıldıysa hızlanan değeri eşittir. Analog nasıl dememiz lazım bunu okurken? Digital read komutuyla hızlanı benim hızlanı okumam lazım. Hızlan değeri eşittir logic bir mi? Veya bir diğer ifadeyle high mı diye sormam gerekir. Eğer high ise bekleme değerini hızlandırmam için düşürmem gerekir. Şöyle diyelim buna, eğer high ise süslü paranteze girdi. Buton bırakılana kadar beklemeyi yapmayayım. Burada bir delay alt, e, buton bırakılması için bir süre verelim buton arkı için. yüz milisaniyelik bir gecikmeden sonra e, buton bırakıldı ise bu hızlan değerini, e, bekle değerini benim değiştirmem gerekiyor. Bekle değerini yirmi yirmi veya yirmi yirmi artırabilirim. E, bekle artı yirmi. Bu hızlandırma olduğu için bekle değerini benim azaltmam gerekiyor. Minimum e, bekleme süresi beş. Bunu kaç kaç yapalım? ikiden başladığına göre sekiz veya altı altı olsun. altı da çok az gelir arkadaşlar. yirmi yapalım. yirmi azaltsın. Eğer bekle değeri ikinin aşağısına düştüyse diyeceğim. Eğer bekle değeri küçüktür ikiden ise bekle değerini benim minimum iki yapmam gerekir. Azaltma bu şekilde, hızlandırma bu şekilde olsun. Yavaşlatma da maksimum dört yüze kadar artsın istiyordum. Ee, yavaşlaya basıldı mı diye şuradan yanlış yazmayı önlemek için yavaşlayı alayım. Yavaşlaya geldim. High mı? yüz milisaniye bekle. Bekleme değerini bu kez artıracağım. Arttır iki yüz yap. Ee, şöyle yapsam daha hızlı olabilir. Tepki alabilirim. Bekleme değerini böl ikiye diyeyim arkadaşlar. Daha çabuk tepki alırım. Bekleme değerini de hızlandırma için çarpı iki diyeyim. Eğer bekleme değeri büyüktür dört yüzden ise Bekleme değerini dört yüz yap dedim. Hızlandırma, yavaşlatma bu şekilde oldu. Şöyle bir genel bir bakalım. Step motor çalıştıracak. Minimum değer iki olsun, maksimum değer dört yüz olsun istedik. Bekleme değerini ikiden başlatıyorum. Pozisyon otuz altı. Burada değişiklik yapmadım. Hızlan yirmi iki, yavaşla yirmi dört. Giriş çıkış ayarları bu şekilde yapıldı. Motor durduruldu. Hız okuya gittiğimiz zaman programımız hız okuya geldi. Şuraya gelecektir. Butonlara basıldı mı bırakıldı mı sorusunu yapıyor. Bekle değerini eşitliyor. Daha sonra hız oku değerinden sonra void loop'a geldi. Sağa dönmeye geldi. Burada sürekli sağa dönmeye çalışıyor. Step motorun tanımladı. Digital write pozisyon artır azalt. Bekleye göre şimdi çalıştı. Bekle ikide. Pozisyon azalt, pozisyon artır, hız okuya git. Sürekli program burada dönüyor, hız okuya gidiyor. Taslaktan derlenmiş binary'yi çıkartalım. Şunu da uygulayalım. Evet. Programı yükleyeceğiz. Step motor sıfırının içerisinde buton ile hız kontrolü P birimiz aldık bunu, OK. Çalıştır. iki ile çalışıyordu. Şu yavaşlaya bakayım. ikiye tam yetişemiyor arkadaşlar. Bakın şurada çok hızlı. Yavaşlaya bastığım zaman yavaşladığını görebiliyoruz. Hızlana bastığımızda hızlanıyor fakat burada tam görülmedi. Şimdi aynı devreyi ben e, gerçekleştirme kartımda yapayım ve programı yükleyeyim. İlk önce şuradaki devremizi kuralım. Devremizi kurmak için böyle getirdim. Power'ımızı sökeceğim. Şuradaki power'ı ilk önce kaldırıyorum. Step motorun power'ını evet, söktüm. Sonra Arduino'mun söktüm. Butonun bağlantısını gerçekleştireceğim. Bunu çıkarttık. Bunları da çıkarttım. Buton için iki tane buton kullanıyorum. Biri artı, biri azalttı. Birinci butonu şuraya takayım. İkinci butonumu da buraya taktım.
Şimdi bunların <clears throat> şöyle iki butonu taktım. Power'larını vereyim. beş voltlarını. Bu şekilde beş voltunun bir tanesini verdim. Diğerinin de beş voltunu vereyim. Evet, şu da beş voltu bağlandı. on kilo ohmluk dirençlerini de bağlayayım. on kilo ohmluk direncin çıkışı ground'a. Bu on kilo ohm tamam. Şu on kilo ohm'u da bağlayayım. Çıkışı ground'a verdik. Şimdi bunların besleme kablolarını takayım. Bir tanesini yirmi ikiye, şununki yirmi ikiye gidecek. Şöyle yirmi ikiye bağladım. Şurayı da yirmi dörde bağlayayım. Şu da yirmi dörde bağlansın. Evet. Buton bağlantıları tamam. yirmi iki hızlandırmaydı. yirmi dörtte yavaşlatma. Şimdi programı Arduino'ya yükleyelim ve deneyelim. Tamam. Arduino'muza yükleme işlemini yap. Fakat kablo takılı değil. Kabloyu da taktık. Tekrar Arduino'ya yükle diyelim. Yükleme işlemi yapıldı. Power'ımı da takayım. Step motorun power'ını taktık. iki milisaniye ile şimdi dönüyor. Yavaşlatmaya basayım. dört milisaniye. Bakınız. dört yüz milisaniyeye kadar bu düşecek. Evet. Step motorla yavaşlattım. Şimdi delay milisaniyede yüz milisaniyelik bir gecikme varken butona bastığımda öyle bir gecikme koydum. Onu aslında ayırabilirim. Bakınız şu şekilde. E, butona bastığımda hızlandırıyor, diğerine bastığımda da yavaşlatıyor. Şurada bir E, key debounce koydum. Bu key debounce'u ben e, parçalayabilirim. Key debounce'u butona basıldığında, bırakıldığında bekleyi ayır. Şurada bekleme verebiliriz. Evet. Key debounce'u düşüreyim. E, bekleme buton basıldığında şu key debounce değerini yüz milisaniye yerine bunun değerini parçalayabiliriz. yüz milisaniye beklemek için for döngüsü kullanabiliriz. Ve buralarda da yine butona basıldı mı basılmadı mı sorusunu benim sorabilirim. Böylelikle de butona her butona basıldığında benim programım sürekli çalışacaktır. Şöyle diyeyim, bakın. Ayırmayı göstereyim size burada. Hız okuya geldi. Burada şöyle for diye bir saklayıcı tanımladık. J değerini sıfırdan başlat. J'nin değeri küçüktür yüz olduğu sürece J'nin değerini bir bir artır dedim. Bunun içerisindeyken şimdi bir delay komutu kullanırım. bir milisaniyelik. Böylelikle bana burası yüz milisaniyelik bir gecikme verir. Bu yüz milisaniye içerisinde butona basıldı mı basılmadı mı olaylarını tekrar test edebilirim. Bu şekilde e, butona basılma key debounce ayrılabilir. Burada da for aralığında da her yüzde birde kontrolünü gerçekleştiririz. Şimdi motorumuz dönüyor bu şekilde yine. E, hızlandırmaya basayım. iki milisaniye kadar düşürdü. Yavaşlatmaya basayım. İki katı kadar yavaşlattı. İki katı kadar tekrar yavaşlattı. Yine iki katı kadar yavaşlattı. dört yüze kadar bu olayı gerçekleştiriyor. Bakın şimdi dört yüz milisaniye aralıklarla adım sinyalleri veriliyor. Hızlandıralım. Hızlandırmada bu şekilde gerçekleştirilmiş oluyor. Evet arkadaşlar, step motoru da bu şekilde çalıştırmış olduk. Siz bu step motorun bilgilerini L C D ekrana veya bir seri porta aktarabilirsiniz. Bunlarla ilgili daha pek çok uygulamalar yapılabilir. Sonraki uygulamalarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.